Herkese merhabalar. Nefis Yemek Tarifleri mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle tereyağlı cevizli nefis bir erişte tarifi paylaşacağım. Dilerseniz hemen başlayalım. Öncelikle tencereye bir yemek kaşığı tereyağı ve bir yemek kaşığı sıvı yağ alarak ısıtalım. üç su bardağı erişteyi ilave edelim ve birkaç dakika güzelce kavuralım. Eriştelerin hepsi yağ ile buluşup hafif kızarmaya başlayıncaya kadar kavurmanız yeterli olacaktır. Ardından iki buçuk su bardağı sıcak suyu tencereye ilave edelim. Yarım tatlı kaşığı tuzu da ekledikten sonra tencerenin kapağını kapatarak erişteleri pişmeye bırakalım. Pişirme esnasında suyun birden buharlaşıp yok olmaması için ocağı kısık ateşte tutmanızda fayda var. Diğer taraftan bir çay bardağı kadar cevizi ince ince kıyalım. Erişteye ben cevizi çok yakıştırıyorum. Bu yüzden kullanmanızı mutlaka tavsiye ederim ama dilerseniz ceviz kullanmadan da bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Bu sırada eriştemiz de pişmiş olacaktır. Tencerenin kapağını açıp kontrol edebilirsiniz. Suyunu güzelce çekmişse ve erişteler yumuşamışsa pişmiş demektir. Eğer hala erişteleriniz diri ise biraz daha su ekleyerek birkaç dakika daha pişirebilirsiniz. Ocağı kapattıktan sonra eriştelerin demlenmesi için bir parça kağıt havluyu serip tencerenin kapağını kapatalım. Yaklaşık iki üç yemek kaşığı kadar tereyağını erittikten sonra doğradığımız cevizleri ilave edelim. Bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber ekleyelim. Cevizlerin ve toz biberin kokusu gelinceye kadar birkaç dakika birlikte kavuralım. Yaklaşık on on beş dakika dinlendirdiğimiz erişteye hazırladığımız cevizli sosu ilave ederek karıştıralım. Ben bir kısmını içine ekleyerek karıştırıyorum, bir kısmını da üzerinde kullanacağım. Şu anda tereyağlı ceviz eriştemiz hazır. Servis tabağına aldıktan sonra üzerine biraz daha tereyağlı ceviz gezdiriyorum. İsteğe bağlı olarak peynir ve maydanoz da serpiştirebilirsiniz. Bu şekilde de sade haliyle de gerçekten çok lezzetli olacaktır. Umarım tarifi beğenmişsinizdir ve sizler de denersiniz. Yorumlarınızı her zaman bekliyor olacağım. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Son olarak hatırlatmak istiyorum. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri almak için zile tıklarsanız çok sevinirim. Videoyu vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.